Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle katmer tadında bazlama tarifi paylaşacağım. Çok lezzetli, çok pratik, inanılmaz güzel oluyor. Umarım sizler de beğenirsiniz. O zaman tarifimize başlayalım. 1 su bardağı süt ve 1 su bardağı da sıcak su kullanarak hamuru oluşturmaya başlıyorum. Klasik bir hamur oluşturacağız. 2 tatlı kaşığı toz şeker ve bir pakette instant mayayı ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. İçerisine daha sonra ununu ekliyorum. Toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. 4 su bardağını ilk etapta ekliyorum. Daha sonrasında toparlamak için de yarım su bardağı kullandım. Sizler de yine kontrollü bir şekilde eklerseniz iyi olur. Bir tatlı kaşığı da tuz ekledikten sonra hamuru güzelce tezgahta yoğuruyorum. Üzerini kapatıp dinlenmeye bırakıyorum. 2 yemek kaşığı kadar tereyağı kullanacağım içini yağlamak için. Eksik gelirse biraz daha ekleyebilirsiniz. Hamur iki katına çıktıktan sonra üzerini açalım. Yaklaşık 45 dakika falan mayalandı. Ilık su kullanınca hamurun mayalanması da çok çabuk oluyor. Mayalanan hamurun havasını alalım ve bezelemeye başlayalım. Eşit boyutlarda 16 bezeye ayıralım. 3 aşağı 5 yukarı sizlerde de bu miktarlarda, bu oranlarda bu kadar çıkacaktır. Dinlendirmeden hemen ilk bezeyi açmaya başlıyorum. Üzerini bir bezle kapatıyorum. Üzerleri kabuk bağlamasın diye. Pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum. Çok önemli değil şekli, yuvarlak açamıyorsanız eğer, açabildiğiniz kadar açmaya çalışın. Zaten çok büyük açmıyorum farkındaysanız. Herkesin yapabileceği şekilde açıyorum ve o şekilde tarifler paylaşmaya özen gösteriyorum. İçerisine 2 kaşık tereyağı sürdük. Şimdi rulo yapıyoruz. Katmer kadar ince değil, bazlama kadar da kalın değil. Çok lezzetli bir tava ekmeği olacak. Bu şekilde yaptıktan sonra tekrar bezin altına koyalım ve orada dinlenmeye bırakalım. Diğer hamurları da aynı işlemi yapalım. Hepsine bu işlemi uyguladıktan sonra tekrar açıyoruz. Bu defa daha küçük açacağız. Pasta tabağı büyüklüğünde bu defa açacağız. Yuvarlak bir şekilde açalım ve tavaya alıp pişireceğiz.
Birkaç tane açıp biriktireceğim. Daha sonra pişirmek için ocak başına geçeceğim. Tavayı ocakta iyice kızdırdıktan sonra içerisine hazırlamış olduğum bazlamayı koyuyorum. Bir tarafına biraz tereyağı sürüyorum tekrar. Çok fazla sürmüyorum. Çok hafif böyle tat vermesi yeterli. Kontrollü bir şekilde her iki tarafını da kızartıyorum. Katmer tadında çok güzel bir tava ekmeği oldu gerçekten. Sizlere de kesinlikle öneriyorum, tavsiye ediyorum. Denemenizi isterim. Kesinlikle güzel oluyor. Hem fırınla uğraşmadan çok rahat bir şekilde yapabileceğiniz bir ekmek tarifi. Ekmek, katmer ya da çayın yanında yiyebileceğiniz çörekler gibi düşünebilirsiniz. Hepsini bu şekilde pişirdikten sonra işimiz bitiyor artık. Evet, şimdi içinde gösteriyorum size nasıl olduğunu. Denemek isterseniz kesinlikle mükemmel bir tarif, denemenizi öneririm. Kanalıma hala abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek için bildirim zilini de açarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Evinizden huzur, mutluluk eksik olmasın.